Herkese merhaba, güneşli günlerimize hoş geldiniz efendim. Sıcaktan baygınlık geçiriyoruz. Kızımla birlikteyiz. <laughs> Gerçekten eriyoruz. O kadar sıcak ki size anlatamam. Yani kaç ki <laughs> babasıyla görüntülü görüşüyor zannediyor şu anda. Baba diye bağırıyor. Kaç kere duşa giriyoruz, kaç kere, yani size anlatamam artık, böyle baygınlık <laughs> geçiriyoruz. İstanbul'dayız efendim, babaannemizin evindeyiz. Ee, uzun zamandır, Güneş bir saniye. Uzun zamandır vlog çekmiyorum. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. O yüzden en son ne çektim, ne yaptım inanın bilmiyorum ama anneciğim, kısa bir özet geçmek istiyorum. Ankara'dan arkadaşım geldi, çocukluk arkadaşım. O yüzden biz İstanbul'a geldik. Yaklaşık e, neredeyse üç haftadır İstanbul'dayız. Bir ay olacak neredeyse. Aa, kamerama <gasps> kırılır anneciğim. <laughs> Kırılır sevgilim. Kameram e, küçük cim, gimbal olduğu için Güneş onu oyuncak zannediyor. Her seferinde şöyle küçük kamera e, onu çekiştirmeye çalışıyor. Neyse, şurada konuşayım bari. Üç haftadır İstanbul'dayız. Babaannemizin evindeyiz. Ee, evimi çok özledim. İki hafta boyunca Yıldırım bizimleydi. Kısa bir özet geçmem gerekirse e, işte babaannemizin evindeyiz. Ee, Ankara'dan arkadaşım geldiği için buradayım. Üç haftadır İstanbul'dayız. İki hafta babamız bizimle birlikte kaldı. Ondan sonra çalışmak için e, gitti. E, gündüzleri çalışıyor, akşamları bizim evimize gidiyor. E, çünkü hem çalıştığı yer evimize daha yakın, hem de evimizin oradaki e, yerlere saha çalışması yapıyor. O yüzden akşamları evimize gidiyor. E, ben de burada kalıyorum çünkü arkadaşım burada olduğu için. Ee, bir de Çatalca'da arabasız ne yazık ki hiçbir şey yapılmıyor. Biz e, <laughs> bayağı böyle bir tepede oturuyoruz ve araba olmadan hiçbir yere gidemiyoruz. E, Yıldırım'da siz gelirseniz eğer orada çok sıkılırsınız. E, evde rehin olmak zorunda kalırsınız çünkü araba Yıldırım'da bende olmayacak. E, istiyorsanız gelin ama burası sanki daha avantajlı sizin için de. E, biz de aynı fikirdeyiz. Çünkü burada sahile gidebiliyoruz.
Alışveriş merkezi hemen evimize çok yakın. E, Hilltown A V M. Oraya gidiyoruz. E, dediğim gibi Ankara'dan arkadaşım geldi. Onun da iki tane çocuğu var. Güneş'le yaşıt. Onlarla Güneş zaman geçiriyor. Ben de arkadaşımla zaman geçiriyorum. Velhasıl kelam İstanbul'da olmamız bizim için daha iyi. Yarın arkadaşım Ankara'ya dönüyor. Ee, bugün görüşemedik çünkü e, kendi kişisel hazırlıkları var. Valizi vesaire yapması gerekiyor. Dün de e, kızları ateşlendiği için görüşemedik. Üç gündür görüşemiyoruz. Sanırım artık görüşemeyiz bu saatten sonra. Ee, ama olsun, güzel bir üç hafta geçirdik birlikte. Bu arada üç haftanın bir haftası görüşemedik. E, çünkü ailecek onlar Covid oldular. Ee, ondan sonra da bayram vardı zaten falan filan. Bir on iki gün kadar falan bir görüşemedik. Ama ondan sonra güzel vakit geçirdik birlikte. Ee, özetlemiş oldum size. Uzun zamandır story çekmiyor, uzun zamandır vlog çekmiyordum. Hep story'deyim. Hep Instagram'dayım. Eğer bizi Instagram'dan da takip etmiyorsanız buraya tekrar bir Instagram adresimizi yazarım. Ee, oradan da bizi takibe alabilirsiniz. Aynı zamanda influencer oldum efendim. on bin K'yı geçtim. Ee, daha önceki ne yazık ki çalınan hesabımı hatırlarsanız orada e, yani otuz bine yaklaşmıştım takipçilerim, ama ne yazık ki hesabım çalındığı için sıfırdan bir yeni hesap açmıştım. Ee, ve o hesabımda ancak şu anda on dört bin oldu sanırım. on dört bin oldu. E, Trendyol işbirliği anlaşmam e, anlaşmasını yaptım falan filan. E, nihayetinde artık e, link verme hakkım oluştu. Bir yandan da aklım güneşte, o yüzden çok böyle rahat rahat da konuşamıyorum. Oradan da e, güneşe aldığım ürünleri, kendime aldığım ürünleri, elimdeki ojelerimi dün aldım mesela. Dün çok güzel A V M alışverişi yaptım. Defacto'da indirim vardı. Ondan sonra bunların hepsinin linkini efendim e, Instagram'da paylaşıyorum. Eğer bu videomu geç izlerseniz e, Trendyol e, profilimde güneş dikkatimi o kadar dağıtıyor ki inanın rahat konuşamıyorum. Ee, öne çıkanlarda Trendyol bölümünde linklerim var. Oradan da bakabilirsiniz. Ben şimdi biraz güneşle ilgileneyim. Çünkü bizim öğlen uyku saatimiz. Ee, güneşle ilgilenmeyince güneş uyumuyor. Zaten uykuyu da çok seven bir bebek değil biliyorsunuz. Ee, günlük rutinimiz şu şekilde geçiyor. Sabah uyanıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra evde zaman geçiriyoruz birlikte. Çünkü dışarısı çok sıcak. Dışarısı çok sıcak olduğu için e, öğlen uykumuzu falan alıyoruz. Baban değil hayatım. Ee, olmaz değil mi? Olmaz anneciğim. Ee, olmaz. Canım kızım. Canım kızım. Ay! <laughs> Böyle kuduruyoruz biz canım kızımla. Ondan sonra o yoğun sıcağı evde geçiriyoruz. Çünkü geçen gün ben Kader'e gittim. Aman Allah'ım, beşinci katta. Beşinci katta oturuyorlar. Evde fenalık geçirdim. Allah'tan evde Yıldırım vardı. Arabayla gitmiştim. Onların evinden çıktım. Sevgilim, ay bir, bir saniye. Ay cinnet geçirdi çocuk. <laughs> Kendime uzun bir süre gelemedim. Arabada falan oturdum. Yani tansiyonumun yerine gelmesi için çok zor geldim. Arabadan indiğimde Yıldırım'dan destek istedim. Yıldırım direkt yüzüme baktı. Ya yüzüm bembeyaz, ne oldu sana falan dedi. O kadar fenalaşmışım. Sıcağa hiç gelemiyorum. Benim sıcak çok etkiliyor. Ben hamama falan da gidemem mesela. Çok etkiler beni. <laughs> Ya bu çok... Bu sevgi pıtırı ya. Pıtır bu ya. Pıtır bu. Aşk bu, aşk bu, aşk. Aşk bu, aşk. Kocaman oldu benim kızım. Hı? Ne oldu anneciğim? Size, size bir şey anlatıyor bu. Ben bunu birazcık kemireyim. <laughs> Yine gelirim. Ay velhasıl kelam sıcağı evde geçiriyoruz. Yedi buçuk sekiz gibi çıkıyoruz evden. A V M zaten evimize hemen on dakika yürüme mesafesinde. Saat ona kadar A V M'de oluyoruz. Ee, Hilton Alışveriş Merkezi'nde üç tane çok güzel çocuk parkı var. Birinden çıkıyoruz, birine giriyoruz. Ee, Güneş çok güzel vakit geçiriyor. Ben de bir kahve alıyorum. Ee, kahvemi içiyorum. Kızımla oynuyorum parkta. Bugün hepsini birlikte yapacağız. Size neler yaptığımızı göstereceğiz. Akşam da bebek odasında Güneş'in altını değiştiriyorum. Pijamalarını giydiriyorum. Pusete yatırıyorum. Şurada bebek arabamız. Pusete yatırıyorum. Oradan buraya gelene kadar Güneş uyumuş oluyor. Hemen buraya geliyorum. Park ediyorum. Kızımı usulca şöyle koynuma alıyorum ve gece uyanıyor tabii. <laughs> Çok isterdim sabaha kadar uyuyor demeye ama gece e, üç yüz altmış beş kere uyanıyor dermişim. E, yani ne yapalım, uy- uykuyu çok sevmiyoruz. Günlerimiz böyle geçiyor. Ben şimdi kızımla birazcık kudurayım. Ondan sonra onu biraz uyutayım. Ondan sonra gelirim. Öpüyorum sizi.
Güneşin çığlık atma uyu-, huyu kesinlikle yok. Şu anda tamamen şımardığı için yapıyor. Anneciğim çok ayıp ediyorsun. Güneşin çığlık atma huyu yok. Normalde çok uysal bir çocuk. Hatta arkadaşlarımın çoğu sen çocuk büyüttüğünü mü zannediyorsun falan diyorlar. Hatta Kader de şey dedi, güneş gibi çocuğum olsa on tane çocuk yaparım. O kadar uslu bir çocuk gerçekten. Maşallah bundan dolayı çok şanslıyım. Tek e, dezavantajımız, tek kötü huyumuz uyumuyoruz. Hiç uyumuyoruz arkadaşlar. Hiç. Ne yapacağız bilmiyoruz yani. Hiç uyumuyoruz. Ne zaman uykumuz gelir bilmiyoruz. E, e, yapalım mı? Gördünüz mü parmağı? Direkt e, e. E, e, yapalım mı anneciğim? Olmaz mı? E, e. E, e, olmuyor mu? Olmaz. Bak e, e deyince böyle oluyor. Hiç uykusu gelmez mi bir çocuğun ya? Efendim bir tane. E, e, yapalım mı? Bir de konuşsan neler ana. Bir de konuş. Bir de konuşsan neler anlatacak. Öpüyorum sizi, birazdan görüşürüz. Kamerayı kapattıktan sonra güneşte biraz boğuştuk. Zaten ev sıcak. Terledi. Onu bir güzel duşa soktum. Şöyle bir serinlettim. Üstüne de incecik bir zıbın giydirdim. Çıt çıtlı body. Küt. Anında uyudu. Kahve içeceğim şimdi. Şimdi bir kahveyi hak ettim. Anne kahvesi. Anne saati başlasın. Ay. Bu arada Covid ne kadar arttı. Yine başladı yani. Korkuyorum da Yıldırım'ın da işinden e, alıkoymak istemiyorum. Şey dedi, hani istiyorsanız geleyim sizi alayım. Madem arkadaşına da görüşemiyorsun, Kader'le de görüşemiyorsun, geleyim alayım isterseniz dedi. Normalde hafta sonu gelip bizi alacak, cumartesi günü gelip bizi alacak. Şimdi ona da şey yapmak istemedim. Onu da işinden e, alıkoymak istemedim. Sen dedim hiç düzenini bozma. Biz dedim iyiyiz burada. Hafta sonu dedim gelip alırsın bize. Şeyleri açmıyorum. Dışarıda biraz rüzgar var gibi ama açsam mı acaba ya? Camları açmıyorum. Camları açınca içeri resmen alev giriyor ama sanki oh serinlik. Ay baksanıza. Oo. Ay esiyormuş, biraz şöyle açık kalsın ya. Ay şu hemen camın önünde şöyle güzel bir kahve içeyim madem. Aa, ne kadar güzel esiyor. Çok güzel esiyor. Bayağı böyle. Aa! Oo!
Ay ne kadar iyi geldi. Yalnız bahçe katını sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten hiç sevmiyorum bahçe katını. Yani ben hep oturduğum evlerde hep e, beşinci kat, altıncı kat, yedinci kat hep katlarda oturdum. Bir işte e, eski evimiz, Küçükyalı'daki evimiz bahçe katıydı. Oradan da hiç memnun değildim bahçe katı olduğu için. Çünkü bahçe katının tozu bitmiyor, kiri bitmiyor. Yani e, sinekliği açtığım anda kedi içeri giriyor. Ee, ne bileyim ya. Şu an var ya, evi süpürdüm, sildim. Yani görebiliyorum parkede tozları. <laughs> Görebiliyorum yani. O yüzden hiç bana göre değil bahçe katı. En güzeli yüksek olsun, balkonlu olsun. Şimdi ben bir kahvemi yapayım, birazdan görüşürüz. Ve benim bebeğim uyandı. Annesine resim yapıyor, kendine de dövme yapıyor. Evet anneciğim, çok şık. Heh. Koltukları çizme, her yeri çizebilirsin. <laughs> Çünkü bu ev bizim evimiz değil. Ben de şimdi yemeklerimizi ısıtacağım. Yemeğimizi yiyeceğim. Bulgur pilavı yapmıştım. Ee, kabak galya yapmıştım. Şimdi onları ısıtacağım. Bir güzel yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra doğru hatta. Ve akşam oldu. Üstümüzü başımızı şöyle giyindik efendim, süslendik püslendik kızımla. Birazcık şöyle dışarı çıkalım dedik. Ay. Süslendik püslendik kızımla birazcık dışarı çıkalım dedik. Burada geçen gün size çekim yapmıştım ya, kocaman bir A yüz bir açıldı ama böyle yani kocaman <laughs> bildiğiniz böyle büyük marketler gibi, içerisinde yok yok. Ee, diyorum ki bugün Hilltown'a hiç gitmeyeyim. Saat zaten şu anda sekiz. Ay ne bileyim, pek gidesim de gelmedi bugün. Üşendim herhalde. Ee, o büyük A yüz bire gidelim. Ee, hem ben bir şeyler almak istiyorum. Ee, market alışverişi yapmak istiyorum. Hem de güneşte birazcık gezmiş olur. Ee, tekrar size oraları gezdiririm. Serinlik çıktı. Çok güzel bir serinlik çıktı. Ev biraz ferahladı, rahatladı. Ben hazırlandım. Şöyle efendim kot tişört. Bu işte dün Defacto'dan aldığım tişörtlerden bir tanesi. O kadar güzel ki. İncecik, tiril tiril ve rengi falan da çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Fuşya pembesini aldım. Bir de e, yeşil aldım. Çok güzel gerçekten renkleri. Şöyle ojeleri aldım efendim, rimeller aldım falan. Dün bayağı <laughs> alışveriş yaptım. Dün alışveriş modundaydım ya, o yüzden bugün pek gidesim yok. Kızım babaannesinin toplu ayakkabılarını giydi. Takıdı takıdı geziyor evin içinde. E, <laughs> ben hemen onu giydireyim ve biz çıkalım. Bakar mısınız güneşin haline? Ne yapıyorsun anneciğim?
Biri başka, biri başka. Giydin mi? Giydin. Tamam, hadi çıkart o zaman şimdi de üstümüzü giyinelim, hatta gideceğiz. Hatta gitmeyelim mi? Peki o zaman sen kal, ben gideyim. Çünkü ben giyindim, hazırım ya. Ben gideyim o zaman. Hadi kendine iyi bak. Ha, vaz mı geçtin, geliyor musun? E peki o zaman gel hadi totik temizleyelim. Gel. Totiğimizi temizleyelim de. Şurada totiğimizi temizleyelim de gidelim. Haydi bakalım. Evet, çıktık şimdi. Markete doğru gidiyoruz. Ay nasıl bir esinti var, nasıl. Ara ara böyle şiddetli esiyor rüzgar. O şiddetli esen rüzgardan korkuyorum ben. Biliyorsunuz Çatalca'da çatılar maçılar uçmuştu kışın. <laughs> O yüzden o günden beri korku oldu bende. Burada da çocuk parkı var. Belki dönüşte uğrarız. Gözüküyor ama bilmiyorum. Güneşim de böyle. Teyzeleri, ablaları. Benim minnoşumu böyle giydirdim. Kırmızı beyaz oldu o da. Markete doğru gidiyoruz. Ay nasıl rüzgar esiyor. Aa, sanki yağmur havası. Arabayı süremiyorum. Baksana çocuğun saçlarına. Ay puseti süremiyorum resmen. Ay. Neyse birazdan görüşürüz canlar. Şöyle tek elle süremiyorum. Bugün beni ilk defa izleyenler için tekrar gezdireyim burayı size. Böyle bir A yüz bir gördünüz mü daha önce? <laughs> Bakar mısınız kocaman. Her şeyi var. Böyle kamp ürünleri.
He mi? Sen kafayı yemişsin dostum. Dostum sen kafayı yemişsin.
Elimde kamerayı görenler de şimdi tuhaf tuhaf bakıyorlar bana. <laughs> Cep telefonuyla çekmiyorum çünkü kamerayla çekiyorum. Bakar mısınız? Uçsuz bucaksız. Beyaz eşyalar, dolaplar, her şey var burada. Klozetler. Güneşi şundan almak istiyorum. Ama bunun fiyatı yazmıyor. Şundan bir tane alayım. Şöyle. A yüz biri gezdim. Göbek salata aldım. Göbek salata alırken orada e, genç bir çift vardı. E, kızın ağzında maske var. Çocuğa söylüyor işte şu daha güzel şunu al sebze reyonunda. Şu daha güzel şunu al, şu daha güzel şunu al. Ben de hemen müsaade isteyip onlardan şuradan bir göbek salata alıp çıkabilir miyim ben dedim. Tabii buyurun dediler. Sonra ben aldım oradan poşet aldım. Göbek salata aldım. Kenara çekildim. Ee, salatamı poşete koyuyordum. Kız çocuğa dedi ki ben şimdi elimi sürmeyeyim. Kimsenin vebaline girmeyeyim. Şuradan domatesleri sen seç falan dedi. Eyvah dedim, kız korona. Ve ben kızın yanına gittim. Hani kızdan mı? Gerçi dokunmadım ama onun da maskesi vardı ama bilmiyorum. Artık benim psikolojik midir nedir? Boğazım yanmaya başladı. Şu anda boğazım yanıyor ve güneş de iki kere öksürdü. <laughs> Daha önce hiç Covid geçirmedim. Sürecini bilmiyorum.
Yani psikolojik mi değil mi bilmiyorum. Şu an tırsmıyor değilim. Ya o kadar sinir bozucu ki. Kimsenin vebaline girmeyeyim, ben elime sürmeyeyim, şu domateslerden sen al diyorsun eşine. Niçin evden çıkıyorsun be kadın? Değil mi yani? Niçin milletin vebaline giriyorsun da evden çıkıyorsun? Çıkma o zaman evden. Şu an gerçekten sinirlendim yani. Kızımı uyuttum. Ee, takip ettiğim bir YouTuber var. Benim takip ettiğim YouTuber'lar genelde Almanya, Avustralya, İngiltere, orada yaşayan Türk aileleri takip ediyorum ben. Onların hayatları di- ilgimi çekiyor. Çünkü ben de Almanya'da büyüdüğüm için onların kültürü bana hiç yabancı gelmiyor. Ee, böyle çocukluğumu falan özlediğim zaman ya da oraları özlediğim zaman e, onları seyrediyorum. İyi geliyor bana. Ee, üç tane yurt dışından Türk aileyi takip ediyorum. Üçü de e, Türkiye'ye geliyorlar ve üçü de arabayla geliyor. Bu arada benim de Almanya'dan çocukluk arkadaşım geldi, Nadia. Onlar da arabayla geldiler. E, yanlış görmediysem eğer, onlarsa eğer, Almanya'da Elif diye bir arkadaşım vardı. Onlar da yola çıktılar dün akşam galiba. Onlar da arabayla geliyorlar. E, bu yaz bütün gurbetçiler arabayla e, Türkiye'mize geliyorlar. Bu arada benim dayım da Londra'da yaşıyor. O da arabayla gelecek. Ağustos'un on beşi gibi gelecek sanırım. O da arabayla gelecek yengem ve kuzenlerimle birlikte. Ee, durum bu. Şimdi onları takip ediyorum. Valiz hazırlığı falan yapıyorlar. Arabalarına yerleştiriyorlar. Ee, şeye gidecekler. İşte Türkiye'ye gelecekler. Evet, bugün böyleydi. Ee, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güneşi uyuttum. Bir kahve içmek istiyorum. Benim de yapmam gereken montajlarım var. Hala bitiremedim. Ee, Fethiye'deyim şu anda. Fethiye montajını yapıyorum. Düşünün, iki ay önce git-, gittiğim tatilin montajını daha yeni yapabiliyorum. Çünkü çok fazla vlog biriktirdim ve güneş, e, güneşten fırsat bulamıyorum, açık konuşayım. Ee, biraz da üşeniyorum sanırım. Çok biriktiği için, e, iki üç kamera çekmiştim. iki üç kamerayı bir yere toplamak ve onların montajını yapmak, editini yapmak çok daha uzun sürüyor. <laughs> O yüzden sanırım biraz üşeniyorum ama, e, Büyük bir ihtimal haftaya tekrar tatile çıkacağız. Ee, haftaya da öbür hafta tam net bir tarihimiz yok. Ee, bari gidene kadar şu eski vlogları yayına sokayım da yenilerini de hemen gün içerisinde vlogu kapatır kapatmaz editleyip e, yayına sokmayı düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni gelen, bugün ilk defa izleyenler varsa, beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basarsanız ve bizim diğer videolarımızı izlemek isterseniz, gelecek olan videolarımızı görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Uykum geldi. <laughs> Bay bay.